Merhaba arkadaşlar. Bu videomda, yani bu ne videosu? Minecraft Pocket Edition Survival serisine başlayacağız. Bunları silelim. Şöyle yeni bir world kuralım. Video diye. Survival kuruyoruz. Evet, böyle Options'tan Continuous'u açalım. Odun kesmeyle başlayalım. Her zamanki gibi odun kesme. Klasik. Minecraft Survival. Odun kesmeyle ilk bölüm geçiyor zaten. Odun kesme, koyun arama geçiyor. İkinci bölüm. İlk bölümde koyun bulamazsanız ikinci bölümde koyun bulmayla, koyun aramayla geçiyor. Ben şöyle koyun arayayım. Tahta kolay. Koyun bulmak zor. Koyun bulayım, şöyle arayayım. Diyoruz, zıplayalım biraz. Evet, şurada bir koyun var. Şunu taklaya getireyim ben. Oo, iki oldu. Hemen şunlardan taklaya getireyim. Hop, taklaya geleceksin. Hop, taklaya geldi abi. Bunu da taklaya gelecek. Hadi hadi. Taklaya getireceğim seni, gel buraya. Lan. Acayip bir kasma var. Şu karşıda var bir taklacı. Onu da taklaya getireyim ben. Lan gel buraya. Heh. Seni şimdi ben. Şarap çanana. Hop, taklaya geleceksin. Gel lan buraya. Taklaya geleceğim. Taklaya getireceğim seni. Buraya. Hop, taklaya geleceksin. Hop, taklaya geldi abi. Bunu da taklaya getirelim karnımız acıkırsa. Şunu daha ilk zaman ilk şeyden hiç gerek yok. O sapling düşmüş. Sapling'i buraya dikelim. Abicim ilk gün rahatım. Yatağım var. Hemen buraya koyalım. Şöyle yatağı yapalım. Bir de kazma yapalım. Yatağı şöyle koyayım ben. Ve ardından şuradan çat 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 şeye ineyim. Madene. Ama bir de kasması çok iyi olacak da.
Şöyle biraz taş kasalım. Arkadaşlar, bu Survival serisi haftada 2 ya da 3 video gelir. Ya bir 3 demişim. 1 ya da 2 video gelir. Belki 3 olabilir, bilmiyorum. Ama Minecraft Survival serisini çekeceğim. Yani full. Sıkılana kadar çekeceğim yani. Sıkılırsam belki yeni bir Survival serisine başlarım. Bilmiyorum. Gidelim. 43 tane şey oldu. Biraz daha kasalım, şu elimizdeki kazma kırılsın. Boşu boşuna şey kaplamasın, yer kaplamasın. Yer tutmasın. Şu kazma kırılana kadar biraz daha keselim. Kasalım, kıralım, toplayalım. İşte her neyse. İneklere gıcık oldum ya. Evet. Taklaya geldi. Hemen şuradan bir kendimize stone kılıç yapalım, sword. Hemen inek taklaya geldi. Sonra şey yapalım. Balta ve kazma yapalım. Fırın sonra yaparız ya. Kazmayı alayım ben. Baltayı da alayım. Taş çat çat kıralım şunu. Daha sonra ben şöyle gördüğüm koyunları da keseceğim. Yani belli olmaz, belki kuzenim gelebilir. Kuzenimle multiplayer şeklinde oynayabilme ihtimalimiz var. Bilmiyorum. Ama gelmeyebilir. Ben yine de toplayacağım. Zaten ev yapınca iki tane yatak yapacağım. İki yatak. Arkadaşlar, video aniden kesilebilir. Belki. Bilmiyorum. Olabilir öyle bir şey yani. Şöyle gideyim, biraz da şöyle odun toparlayayım.
Şöyle bir bakalım, difficulty yüksekmiş, iyi. Funky grafik ne işe yarıyor bilmiyorum. Kapatınca daha mı çok kasmaya başladı, ne oldu? Bir maden. Maden bulduk. Hop. Madeni ben taklaya getiririm. Şurada ne var? Torç mu var? Ha, aydınlık. Ben diyorum nereden geldi? Saçma bir cümle oldu. Oha, daha bu zamanda demir oldu. İyi iyi iyi, güzel. Seni taklaya getireceğim. Geldi. Hemen şu demirleri toparlayalım. Demir kazma yapmak için malzeme çıktı. Oh oh. 6 tane demir. Evet, 6 tane demir. Çok iyi, çok da güzel. Bir de kömür bulabilseydim hemen torç yapardım da. Kömür yok ya. Hayır, o düşüyordum. Ben elime şey şunu alayım. Crafting'den fırın yapayım. Yapayım nedir ya? Nasıl bir cümle koydum? Cümle kuruş yeteneğimi. Bir tane torç yeter. Bir tane kömür yeter. O zaten 4 tane torç veriyor bize. O 4 tane torçla da ben kömürü bulurum zaten. Şuraya bir çıkalım bakalım. Belki burada kömür olabilir. Şöyle keşfedelim. Bir. Bakalım bir. Görünmüyor ki hiç. Aa, buldum. Şu parlaklığı yükseltince görünür. Yok, burada kömür var. Taştan başka hiçbir şey yok. Oho. Mesajını Meşaz geldi, meşaz. Ve torç. Şu torçlarla gideyim ben. Şöyle gidelim. Hay kömür gibi. Bir tane anne. Tövbe tövbe.
Kömür yok lan. Var mı böyle bir şey? Tamam oğlum. Yatağı şuraya koyalım. Uyuyalım sonra. Sabah olsun, yoksa taklaya geliriz. Hiç oraya inmeyeceğim. Orası takla bir yer gibi görünüyor. Ben şurayı şöyle yollayayım. Yol yapayım. Bir kere oraya suyla geçmek istiyorum bu arada. Ama bir tane de, heh, oh be. Of, orada şey var, taklacılar var. Ya uğraşmak istemiyorum, hiç uğraşacak havamda değilim. Ya böyle biraz şey gibi oluyor da. Şu kömürleri toparlayayım. Sonra videoyu sonuna gelirim. Kapatırım videoyu, durdururum, bitiririm. Ya da şimdi bitireyim, ben bu kömürleri toparlarım. En şimdi bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı